3 milyar. Yakup Konak 200 TL. Arkadaşlar hep önde taksini veriyorlar bak. Arka yürümüyor. Bak adam bize fırça atıyor. Cafer Ataoğlu 300 TL. Aziz Can Polat 300 TL. Paşo Özbağ 250 TL. Tuncer Tut, bir dakika tamam, 1200 TL. Evet. Çayan Can 2000 lira. 12. ayın 17'si düğünü var. Hayırlı olsun Çayan. Bir dakika alacağım. Baba alacağım bir dakika. Cengiz Komasov 500 TL. Mazlum Karpuz 300 TL. Savaş Uğur 500 TL. Sedat Yumuk 300 TL. Fevzi Buğanlı 500 TL. Fevzi Buğanlı yazdı mı? Evet. Vedat Yumuk 200 TL, 1000 TL toplam. Heh. Okan Yusufoğlu 5 milyar, 11. ay 27'sinde düğünü var, hayırlı olsun. Cemil Aslan 300 TL. Tanju Kurga 300 TL. Ümit Avcı 500 TL. Mevlüt Güneş 1 milyar. Muhammed Aybi 500 TL. Tuncer Aybi 200 TL. Sefer Bulut 500 TL. Bir dakika baba, ön tarafta kurban yapma ya. Adamlar kızıyorlar ya.
Parasıyla vermiyor.
Soner Çiftçi 500 TL. Tuncer Tut 200 TL. Süleyman Tut 200 TL. Hayati Tut 200 TL. Taner Tut 200 TL. Devran Tut 200 TL. Ferhat Buhan 400 TL.
Hamza Özbağ 12. ayın 18'inde düğünü var. Hayırlı olsun Hamza. Muzaffer Özbağ 300 TL. Yılmaz Boyracı 300 TL. Ömer Boyracı 300 TL. Hasan Hüseyin ikiz kardeşler 500 TL. Kemal Temiroğlu 3 milyar. Murat Deniz 300 TL. Şahin Temiroğlu 500 TL. Haluk Cemil 500 TL. Ayfer Temiroğlu 200 TL. Süleyman Kaya 300 TL. Yılmaz Özatikli 500 TL. Hasan Özatikli 300 TL adını ekliyor. Ozan Ceo, Ozan Ceo 250 TL. Eren Can Gündüz 200 TL. Teşekkürler. Sezer Yürücü 500 TL. Engin Bozyen 200 TL. Ahmet Özbarış 300 TL. Ferhat Ataoğlu 500 TL artı salon. Engin Özbarış 300 TL. Alikan Bozyen 200 TL. Naziye Bozyel 300 TL. Mehmet Aktaş 1,5. Teşekkürler. Fuat Bulut 1,5. Rıdvan Çiçek 500 TL. Sinan Çiçek 200 TL. Mahmut Bulgan 500 TL. Ayhan Bulut 1,5. Gencer Şahin 200 TL. Gökhan Ataç 300 TL. Refik Yalın 300 TL.
Kemal Yılmaz 500 TL. Tuncer Ataoğlu 200 TL. Acele etme. Tahir Ataoğlu 300 TL Tahir. Buraya yazıyor, buraya yazıyor. Cengiz Buharlı 500. Haftaya düğünü var. Hayırlı uğurlu olsun. Seyithan Bozyer 300 TL. Turan Temiroğlu 400 TL. Ferhat Temiroğlu 1 milyar. Menaf Akkuş 200 TL. Ahmet Özbak 300 TL. Evet, onda düğünü var 5. ayının 21'inde. Selçuk Budak 300 TL. Erol Bulut 1 milyar. Adnan Bulut 1 milyar. Hüseyin Bulut 1 milyar. Ediz Bulut 500 TL. Tarkan Ağar 200 TL. Menet Söz Ağar 200 TL. Furkan Ertekin 400 TL bir su molası verelim. Uğur Topuz 500 TL. Hüseyin Ağar 250 TL. Tuncer Çoban 250 TL. Hasan Ağar 400 TL. Teşekkürler. Ergün Turgut 400 TL. Mehmet Turgut 300 TL. Yaşar Aki 200 TL. Abdullah Aki 250 TL. Bülent Yılmaz 500 TL. Abdurrahman Karpuz 600 TL. Çayan Karpuz 300 TL. Musa Güven 200 TL. Şu çocuğu alın, şu çocuğu. Fatih Özakçın 2 milyar.
Özgür Aktaş kardeşimizden 400 TL. Teşekkürler. Süleyman Aktaş 2,5. Yine Şener Yılmaz 200 TL. Hüseyin Çelik 300 TL. Sezgin Kuşari 300 TL. Selahattin Tutakli 200 TL. Nesim Özaltı 300 TL. Hasan Özaltı 200 TL. Evet. Yavuz Duman 400 TL. İsmail Bulut 500 TL. Battal Bulut 500 TL. Nihat Bulut 500 TL.